Tamam.
Modern Evler Mahallesi'nde Deliveli ailesi tarafından bağışlanan arsa üzerine Cem Ayakkabı L T D şirketi tarafından yaptırılacak olan Cemil Nezahat Güler Camii ve Kur'an kursu inşaatına ilk harç konuldu. Temel atma törenine AK Parti Hatay Milletvekili Orhan Karasayar, Belediye Başkanı Seyfi Dingil, AK Parti İlçe Başkanı Vedat Tosun, MÜSİAD Başkanı Fatih Tosyalı, TÜMSİAD Başkanı Avukat Hasan Ertürk, Belediye Meclis Üyeleri, Deliveli ve Güler ailesinin fertleriyle davetliler katıldı. Hatay Valisi Ercan Topaca ve İskenderun Kaymakamı Hasan Özyiğit programlarının uzaması nedeniyle törene iştirak edemediler. Cumhurbaşkanlığı Sarayı İmam Hatibi Mehmet Bilir'in Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başlayan törende ilk konuşmayı yapan İskenderun Müftüsü Mehmet Taştan, hayırsever ailelere teşekkür ederek İskenderun'umuza dört cami projemiz daha var. Belediyemizin katkıları ve hayırsever iş adamlarımızın desteğiyle kısa zamanda yapımına başlanacak olan camilerimiz kentimize ayrı bir güzellik ve değer katacak dedi.
Bendeniz İskenderun'a gelince arkadaşlarımla birlikte İskenderun'da Türkiye Diyanet Vakfımızın arsaları üzerinde bir çalışma yaptım. Bu arsamızın daha önce Arif ve Ayşe Deliveli tarafından Türkiye Diyanet Vakfı'na bağışlandığını gördüm. Ve bu arsanın varlığından dolayı da çok mutlu oldum. Bu arsayı bağışlayan amcamızın çocuklarıyla Turgut Bey'le görüşme şansımız oldu. Bu arsayı kullanmak istediğimizi kendisine ifade ettim. Turgut Bey de bize teşekkür etti. Ancak bu arsa cami şartıyla bağışlanmıştı. Turgut Bey haklı olarak cami yapmak istediğini ifade etti. Ancak bizim burada bir Kur'an kursumuza ihtiyacımız vardı. Şart farklıydı, ihtiyaç biraz daha farklıydı. Aklıma bir şey geldi, ifade ettim. Dedim ki Turgut Bey, Allah razı olsun bu arsayı bağışladınız. Bunun insanlara hizmet etmesi lazım. Gelin hem cami olarak hem de altmış beş kişiye hafızlık yaptıran bir kurs olarak bu arsanız hizmet etsin, ne dersiniz? Turgut Bey düşündü. Fakat düşüncemi ailemle paylaşayıp dönerim dedi. Ve döndüler, muvaffakat ettiler. Allah kendilerinden razı olsun.
Ben kafamdaki taslağı Turgut Bey'in önüne koydum. Taslağa göre altı cami, üstü de üç dört katlı Kur'an kursu olacaktı. Kabul edildi. Bu taslağımızı mimarımıza bildirdik. Mimarımız da buna uygun bir çizim yaptı. Ve bu projede Diyanet'te örnek proje olarak da kabul edildi. Onu da ifade edeyim. Bundan dolayı Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır diyorum. Hem burada ki arsa üzerinde Delivelilere ait, onların vakfımıza bağışladığı arsa üzerinde cami, hem de Kur'an kursu altmış beş kişilik ümmetin şereflilerini yetiştirecek bir kurumla birlikte hem Kur'an kursu öğrencilerine hizmet götürecek, hem de civardaki komşulara hizmet götürecek cami ile birlikte Kur'an kursunun varlığı elhamdülillah bizim için bir şeref oldu. Bu arsa üzerinde cami ve Kur'an kursunu yapma işini Yusuf Cem Yusuf Güler Beyefendi'ye götürdüm. Defalarca konuştuk. Yusuf Bey tereddüt etmeden bunu kabul ettiler. Bu inşaat benim üzerimde vecibe oldu dediler. Bundan dolayı hem arsa sahibine hem de bu inşaatın tamamını mefruşatıyla birlikte yapıp bize tevdi edecek Cem Yusuf Güler Beyefendi ve ailesine huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Bu hayırlı projeyi kentimize kazandıracak olan Cem Ayakkabı Yönetim Kurulu Başkanı Cem Yusuf Güler ise yaptığı konuşmada, bir gün müftülüğün yapmış olduğu kız Kur'an kursu taçlandırma törenine katıldığını ve bundan çok etkilendiğini ifade ederek sonrasında ilçe müftümüz Mehmet Taş'tan İskenderun'da erkek yatılı Kur'an kursunun olmadığını ve bununla ilgili bir proje hazırladıklarını paylaşınca Allah'ım inşallah bu projeyi gerçekleştirmek bana nasip olur diye dua etmiştim. Yüce Rabbimizin iyilik yapmak ve kötülükten sakınmakta birbirinizle yardımlaşın fermanına uyarak meydana getireceğimiz mübarek mabedi Güler ailesi olarak gerçekleştirmenin heyecanını yaşıyoruz dedi.
Nasip olur diye dua etmiştim. Yüce Rabbimizin iyilik yapmak ve kötülükten sakınmakta birbirinizle yardımlaşın fermanına uyarak meydana getireceğimiz bu mübarek mabeti Güler ailesi olarak gerçekleştirmenin heyecanını yaşıyoruz. Bu proje altmış beş yataklı olup yüz elli öğrenci kap- kapasitede içerisinde konferans salonu, cami, kütüphane ve ders çalışma salonları bulunmaktadır. Bu güzellikler birlik ve beraberliğin yarattığı bir sonuçtur. Bu proje ile insanlara hayat boyu lazım olacak güzel bilgiler verilecek, verilen eğitimler ile ülkemize yeni hafızlar kazandırılacaktır. İlçemize kazandıracağımız bu Kur'an kursumuzun hayırlara vesile olmasını ve Güler ailesi olarak daha nicelerini yapmayı Allah'ın bizlere nasip etmesini temenni ederim. Projemize katkılarından dolayı Sayın Milletvekilimize, Belediye Başkanımıza, Belediye Başkanımız Sayın Seyfi Dingil'e, ilçe müftümüz Sayın Mehmet Taştan Bey'e, Deliveli ailesine ve emeği geçen herkese ve temel atma törenimize katılan siz değerli misafirlerimize teşekkürlerimi sunuyorum.
Arsayı bağışlayan Deliveli ailesi adına bir konuşma yapan eğitimci Turgut Deliveli ise yirmi dört yıl önce müftülüğe tahsis edilen arsa üzerine cami yapılması için defalarca girişimde bulunduğunu hatırlatarak Allah müftümüz Mehmet Taştan'dan razı olsun. Aile büyüklerimizin vasiyetinin yerine getirilmesinde aracı oldu şeklinde konuştu.
Rahmetli babacığım on altı Temmuz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Hakk'ın rahmetine kavuştu. Cümle geçmişlerimize. Ölmeden önce dedi ki oğlum ben bir cami yeri vermek istiyorum. O zaman da buranın harita mühendisliği işlerini de yapan, hatırlayınız, benim yaştakiler çok iyi hatırlar, Sayın Muharrem Demirtaş. Hakk'ın rahmetine kavuştu. Onu da rahmetle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum, anıyorum. Sağ olsun, var olsun. Biz Sayın Muharrem Demirtaş'la birlikte bu konuyu paylaşmak adına müzakere yaptık. Ben ona şuna, şunu söyledim. Dedim ki Sayın Muharrem Bey, bu cami öyle bir yerde olmalı ki hiç kimse Deliveliler kendine cami yaptırdı demesin. Onu halkın bilsin, burada oturanlar bilsin. Onun için açıklama gereği duyuyorum. Şu dağa çıkalım dedim. Evet, o gördüğünüz direğe olduğu yere kadar gittik. Oradan kuş bakışı baktı. Bu yer maalesef bize düşmüyor idi. Kime düşüyordu biliyor musunuz? Yine rahmet, saygı ve hürmetle andığım ailemizin medar iftiharı, her zaman onur ve gurur duyduğum Sayın Senatör Mustafa Deliveli ve kardeşlerine düşüyordu. Onları da rahmetle anmadan geçemeyeceğim.
Ben küçüğü Hanifi Deliveli'ye gittim, dedim ki amcamın oğlu olmasına rağmen ben emmi derdim. Emmi dedim, bu yer size düşüyor. Dilediğiniz yerden alabilirsiniz. Tam burası orta. Eğer müsaade ederseniz burayı alıp cami yeri vermek istiyoruz. Ne dersin dedim. O da kardeşleriyle ufak bir istişare yaptıktan sonra bana evet dediler ve biz burayı babamın talimatı üzerine ölmeden önce Sayın İlçe Müftülüğü'ne bağışladık. Esas konu bundan sonra. Tam yirmi yedi yıldır hiçbir müftüye ulaşamadım. Sitemimde olacak. Hoşgörünüze sığınıyorum. Bunlardan biri de şahit de Sayın Sezgin Öztürk Beyefendi. Benim çok sevdiğim kardeşim. Ama bu saygıdeğer müftüm Sayın Taştan Beyefendi'nin karşımda duruyor. Onu hayatım boyunca saygıyla, hürmetle selamlayacağım. Allah sizden razı olsun Sayın Müftüm. Evet, alkışın hem de büyüğünü hak etti bana sorarsanız. Benim sesime kulak verdi. Dedi ki derhal Turgut Bey, uzatmayacağım, bitiriyorum. Sağ olsun, var olsun. İş bu noktaya geldi. Sayın Güler ailesi de bunu yaptırmaya karar vermişler. Umarım ve arzu ediyorum ki bizi yaradan o güzel Allah'ım bu hayırlarımızı dergahında kabul eyler. Biz de evlatlar olarak bundan mutlu oluruz, onur duyarız, gurur duyarız. İnşallah bizim de evlatlarımız, yani Hacı Eşref ve Arif Deliveli'nin torunları da bu güzelliği yaşar diye düşünüyorum. Sayın Müftüm, sizin bu yaptığınız jesti ailemin bireyleriyle paylaştım. Hepsi size, her ablamın çocuğundan hemen hemen birer tanesi burada. Size saygılarını sunuyor. Hürmetlerini ediyorlar. Başta ben olmak üzere böyle bir güzelliği yaşattığınız için sizlere bir kez daha şahsım ve babamın evlatları ve torunları adına saygılarımı, hürmetlerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Sonuç, bir eksiğimiz oldu. Kervan yürürken elbette ki eksiklik olacak. Ama inanıyorum ki yurdumun güzel insanları olarak o eksiğimizi de hoş göreceksinizdir.
Buna kalben inanıyorum. Davetiye bastıramadık. Geç kaldık. Ya da teknik arıza oldu. Ama ben akşam kıbleye döndüm. O güzel Allah'ıma dua ettim. Onu davet ettim. İnşallah onun dergahında makbul olur. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Dualar eşliğinde kurban kesilmesinin ardından Cemil Nezahat Güler Camii ve Kur'an kursu inşaatının temeli protokol mensupları tarafından atıldı.
Kursu sayısını arttır ya Rabbi. Ziyadeleştir ya Rabbi. Daha nice Kur'an kursları yapmayı bizlere nasip
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allah.
Tamam. Başkasına da.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir saniye şöyle çek.
Mübarek olsun inşallah.
Şey, Turgut Hocam.